Evet arkadaşlar, SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse ve mal satı tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım merhabalar. En güzel günler, en güzel akşamlar sizlerin olsun diyerekten bir borsamızın kapanışını yaptık. Özellikle dün bir video çekmiştim. Yarın ve perşembe gününe dikkat et. Borsada iki gün çok önemli, dikkatli ve temkinli olun diye uyarılarımızı yapmıştık. Bugün özellikle endeksimizin çok dalgalı, hisselerde çok dalgalı bir günü geride bıraktığımızda bankacılık hisselerinde, GYO hisselerinde ve holding iletişim hisselerinde hareketlerde tutunma çabaları gayet güzel ve yönün yukarı olduğunu izledik. Neden? Yarın çünkü saat 2'de, yani 14'te veya 2'de işte anlayana Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklaması gelecek. Medyan beklenti 150 baz puan. Şu anda endeksimize baktığımızda 150 baz puanı satın aldığını görüyoruz. Özellikle bankacılık sektörünün tamamen şu anda Merkez Bankası'nın faiz kararını satın aldığını, eğer 150 baz puan değil de 250-300 baz puan olursa borsadaki rallinin hızlı bir atakla yukarı olacağını düşünüyorum. Bir de Aselsan hissesinden bahsedeceğim. 150 baz puan olur ise endeksimizde beklentinin satın alındığı ve bir miktar bugünkü düzeltme hareketine benzer bir hareketin olabileceğini birazdan grafikle size anlatacağız. Nereye kadar gelir, nerede tutunamazsa nereye düşer, ne yapmamız lazım, onun hakkında da sizlere kısa bir bilgi sunacağım. Şu anda ben nakitteyim veya şu anda tamamen borsadayım, ne yapayım sorusu ve %50 nakitteyim, %50 borsadayım sorusuna da bir cevap verelim. Şu anda ben arkadaşlar %100 borsadayım. %100. İletişim sektöründeyim, GYO hisselerindeyim, holding sektöründeyim ve bankacılık sektöründeyiz. Sepetimiz var. Sepet şeklinde hareket, biraz da çimentomuz var. Sepet şeklinde hareket ediyoruz. Biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. Bunları da tamamen orada paylaşıyoruz. WhatsApp grubumuz şu an alım yapmıyoruz. Tamamen dolu olduğu için ay sonunda tekrardan bir 50 kişi, sadece 50 kişi ay sonunda eğer katılmak isteyenler olursa katılım yapacağım.
Şimdi Aselsan hissesine geleceğim. Sonra 150 baz puan olursa ne olur? 250 baz puan olursa ne olur? Şimdi Aselsan hissesinde son günlere baktığımızda çok hızlı agresif hareketlerin olduğunu zaten sizlere belirttik. Dünkü videomuzda da Aselsan özellikle 270-275 seviyelerinden 280 seviyelerinden Aselsan'da daha bir miktar yönün yukarı olacağını söylediğimde benim videomun altına hakaret edenlere kapak olsun demiştim. Hatta dünkü videomda da artık buradan öte Aselsan risklidir, temkinli olmak lazım. Ben alır mıyım? Artık almam. Ölü balık sıçraması gibi yukarı aşağı yukarı aşağı hareketler yapabilir ama bir süre yatay olacağını düşünüyorum. O yüzden Aselsan beni eğer alacaksam veya portföyümde varsa azaltırım. Yeni pozisyon açacaksam da mutlak suretle beni üzmeyecek şekilde eksi 10, eksi 20, eksi 30 yaptığı zaman beni üzmeyecek şekilde alırım, bırakırım, beklerim. Yüklü miktarda alım bence riskli olabilir diye düşünüyorum. %50 borsadayım, %50 nakitteyim. Ne yapayım? Eğer %50 borsada ve %50 nakitte isem yarınki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararını bir görmek isterim. Eğer Merkez Bankası faiz kararını 150 baz puan veya 100 baz puan indirim yaparsa borsamızdaki beklenti satın alındığı için bir miktar geri çekilme olacaktır. Bu da nereye kadar olur? Birazdan grafikle size anlatacağım. %100 nakitteyim sözüne gelince eğer Merkez Bankamız 100 ve 150 baz puan indirim yaparsa sert düzeltme olacağı için ben hafta sonunda riskini almam. Pazartesi gününe kadar bekler. Pazartesi günü pozisyonumu açarım. Tam tersine %100 borsada olan ne yapacak? Yarın özellikle 100-150 baz puan yaparsa portföyümde bulunan hisselere eksi 2,5-3 civarında bir stop noktası belirleme düşüncesi içerisindeyim. Yani o şekilde yapılabilir. Ama 150 değil de 250-300 baz puan indirim yaparsa, pek tahmin etmiyorum ama olabilir, olmaz demiyorum. Bu defa tam tersine pozisyonumu artırırım ve endeksimizdeki tarihi zirveyi aşıp 13.000 seviyesini test etme ihtimalini de göz önüne bulundurmak lazım. Şimdi endeksimizi bir açalım. Ondan sonra endeks eğer Merkez Bankası faiz indirimi yaparsa nereye kadar düşer, ne yapar, onun hakkında kısaca bilgi vererekten videomuzu kısa tutup kapatalım. Şimdi arkadaşlar tarihi zirvemiz burasıydı. Sizin de gördüğünüz gibi 12.100, 12.914 seviyesini görmüştük. Bu saatlik grafik arkadaşlar. Saatlik, günlük değil.
Saatlik grafiğe baktığımızda burada düşüş sinyalini ve kar realizasyonu yapacağını bize zaten göstermişti. Bugün özellikle sabah açılışımızdan itibaren önce hafif toparlar gibi yaptık. Sonradan sert düşüşleri devam etti ve özellikle saat öğleden sonra saat 2.30-3 gibi tekrardan bir toparlanma sinyallerini endeksimizde gördük ve günü 12.728 seviyesinden özellikle bankacılık sektörüne gelen alımlarla bir kapanış yaptık. Yaklaşık 210 milyara yakın işlem hacmiyle zirveyi de bir işlem hacmiyle günü sonlandırdık. Özellikle burada dikkat çeken Aselsan hissesindeki endekse baskıyı gördük. Aselsan'daki endekse baskı ve yaklaşık 35 milyar TL'lik işlem hacmiyle Aselsan rekor kırdı diyebilirim. Şimdi bundan sonra dikkat edeceğimiz zirve noktası 12.914. Eğer 250 baz puandan ve 300 baz puan indirirse burada o 12.914'ü psikolojik aşıp 13.000 ve 13.150 seviyelerini test edeceğimizi düşünüyorum. Alttaki destek noktamız takip edeceğimiz bundan sonra bunun rengini farklı yapayım da kafanız karışmasın, yeşil yapayım. Yani 12.578'i bugün test ettik ve onun üzerinde tekrardan 12.728 seviyesine kapanış yaptık. Eğer 12.000 yarın 12.578 seviyesi altına sarkar ve Merkez Bankası da 150 veya daha altında faiz indirimi yaparsa ondan sonraki geleceğimiz nokta 12.336 haftalık taban çalışmasını yaptığı yer olacaktır. Çünkü burada bayağı bir oyalanmıştık. Dikkat ederseniz yatay bir seviye oluşturdu ve buradan hızlı bir yükseliş yapmıştı. Yaklaşık olarak buradan buraya tepe noktasına %5 gibi bir yükseliş yapmış. Yani tepeden %5 yükseliş düşüş yapması ve düzeltme yapması endeksimiz için olumlu, kesinlikle olumsuz değildir. Yükselişleri kar satışı yapıp bir düzeltme yapması borsa için de olumlu, yönünün yukarı ve rally seslerinin de olması için çok ama çok olumlu olacaktır. Peki tam tersine diyelim ki 12.331'de seviyesinde de tutunamadık. Ani siyasi bir kriz oldu. Bir ani bir hareket oldu. Sıkıntılı süreç oldu. Endeksimizde 11.917 ana dip seviyesi olarak bahsettiğim yere kadar da geri çekilme ihtimali var. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani eğer ben kısa vadeli işlemler yapıyorsam, al sat yapıyorsam mutlak suretle stoplu gitmem lazım. Yani çünkü eğer 12.331 seviyesi kırılırsa aşağıdaki destek noktası olan 11.917 seviyesine kadar geri çekilme ihtimalini mutlak suretle göz önünde bulundurun. Eğer 12.914 seviyesi üzerine 1 saat Üzerinde hacimli artışla devam edersek 13.100 ve 13.400'ler hedeflenebilir. Peki Merkez Bankamız faiz indirimi yaptığı zaman 250-300 baz puan yaptığı zaman hangi sektörlerde daha çok hareket olur diye kendi kendime düşündüğüm zaman tabii ki GYO hisselerinde, çimento, bankacılık, holding hisselerinde ani, hızlı, sert harekete iletişim de buna katılır ve bunları da takip etmek lazım diye düşünüyorum. O yüzden kısa vade düşünmüş olduğunuz hisseleri kısa stoplu gitmekten ziyade 2,5-3 civarında stop koyarsanız, çünkü gelir stopu patlatır, tekrardan yukarıda gitme ihtimali var. O yüzden tamamını değil de portföyümün tamamını stop olup çıkmak değil de %35, 40'lık, 50'lik kısmını stoplu gitmek daha yararlı olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız ve videomun altına yorum yazıp beğenileri de artırırsanız biz de motive oluyoruz ve daha çok video çekiyoruz. Yeni hisse önerilerimizi hafta sonu çekeceğiz. Onu özellikle belirteyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.